Nefis yemek tariflerinden harika sunumu ve lezzetiyle misafirlerinizden tam not alacak enfes bir tarif. Tavuklu sultan kebabı. 1 adet patlıcan alacalı soyularak küp küp doğranıp tuzlu suda yarım saat kadar bekletildikten sonra bol kızgın yağda kızartılır. Kızaran patlıcanlar havlu peçete üzerine alınarak fazla yağı süzdürülür. Yaklaşık 400 gram kadar tavuk göğsü ve 400 gram kadar kemiksiz tavuk pirzola kuşbaşı doğranarak tencereye alınır. Tencerenin kapağı kapatılarak tavuk etleri kendi suyunda pişmeye bırakılır. Tavuklar iyice sulanıp rengi dönünce yemeklik doğranmış bir adet kuru soğan ilave edilir. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası da ilave edilip karıştırıldıktan sonra tencerenin kapağı kapatılarak 5 dakika kadar pişmeye bırakılır. Bir su bardağı haşlanmış veya konserve bezelye ve kızarmış patlıcanlar ilave edilerek tekrar karıştırılır. Tuz, kekik, pul biber, karabiber gibi baharatlar da ilave edilip karıştırıldıktan sonra 3-4 dakika daha pişirilerek iç harcı ocaktan alınır. Hazır böreklik yufka 4 parçaya bölünür ve bir parçası uygun büyüklükteki bir kasenin üzerine örtülür. Kenarlardan fazla kısımları koparılarak kasenin tabanına serilir. Daha sonra kasenin içi hazırlanan iç harcı ile doldurulur. Yufkanın kenarları üzerine kapatılır ve kase avuç içine ters çevrilir. Hazırlanan bohçanın şekli bozulmadan yağlanmış fırın kabına yerleştirilir. Her bohçanın üzerine hazırlanan beşamel sostan bolca dökülür. Beşamel sosun hazırlanışını görmek için ekrandaki bağlantıyı tıklayabilirsiniz. 190 derece ısıtılan fırında üzeri hafif kızarıncaya kadar pişirilir. Daha sonra fırından alınarak üzerlerine bolca rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirilir. Peynirler eriyinceye kadar tekrar fırına sürülür. Tavuklu sultan kebabımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalında sizler için yüzlerce farklı videolu tarif bulunmakta. Abone olarak nefis tariflerimizi izlemeye devam edin. İlginize teşekkürler.